Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar üç tane çekili aldık. Ee, bir tanesi bizim, ikisini de kiraladık. Bakalım ee, pancar çekeceğiz bunlarla. Traktörümüzü de yeni aldık. Massey Ferguson altı bin altı yüz on altı. Ee, çekeceğiz herhalde. Çekemezsek Fendt'le çekeceğiz. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir traktörümüz. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Halledeceğiz arkadaşlar. Şurada şöyle bir durduralım. Evet arkadaşlar, yüklemeyi yaptık. Şu an elli bir ton pancarımız var. Şu an götürmeye hazırız. Bakalım çıkartabilecek mi? Biraz hediye verdi ama tek çeker attık ama atmasaydık iyiydi. Şu an gömüldü. Hadi oğlum sen çıkartırsın. Evet, zor da olsa çıkaracak herhalde. Ya da gömülecek. Biraz kaptırsaydık çıkardık burayı. Hani kaptıramayız çünkü romuklar devrilebilir. Devran şekilini kapatalım. Ee, badana çektiği zaman <clears throat> sıkıntı oluyor.
Evet arkadaşlar, romuklarımızı doldurduk. Pancarımız daha bayağı var. Bunları satmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi pancarımızı götürüyoruz. Tırımız da arkadan geliyor. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Buralar biraz rampa. Tırda kaptırdı geliyor adam, bak görüyor musun? Al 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 al, tırı devirecek. Manyak. Öyle gelinir mi lan? Allah Allah. Arkadaşlar biraz rampada e, zorlanıyoruz. E, yedinci devre düştük. Tırda zaten yan yan geliyor. Adam tırı vurdu. Biraz tamponu mamponunu. Ne yapacak? Şoför acımıyor işte. Yapacak bir şey yok. O da çıkıyor arar. Biraz rampa. Rampayı bitirdik. Normal yolumuza gidiyoruz. Az kaldı. Evet arkadaşlar. Pancarlarımızı satıyoruz. Son romuk niye dökülmedi? Son romuğu da dökelim.